Yemek yapıyoruz. Biraz peynir. Birazdan sevenleri buluşturacağız. Ve sevenler buluşuyor. Evet, yemek pişti. Ekmeğimizi de almıştık. Ha, simidimiz de var. Şöyle bir ada simidi. Baharatlar adadan. Ha, kekik. İşte kekik. Kekikleri. Her yer kaynıyor. Kekikli melemen. Melemen diye bir şey yok. Her ikisi de yerin adı da menemen. Bunun adı da menemen. Melemen diye bir şey yok. Kekikli menemen. Kafe time. Yani bir dakika sürmedi ya taşması. Çok koymuşum. Buyurun. Sizce kahvenin yanına en iyi ne gider? Lokum? Çikolata? Değil. Kahvenin yanına en iyi gıybet gider. Şimdi biraz gıybet yapalım.
Buranın halkı gerçekten yardımsever her konuda ve hem nazik hem yardımsever. Yani güler yüzlü, özellikle çalışanları. Yani onun için bizim halkımıza da çok yönden benziyor. Ne bileyim, bir sürü şeyimiz birbiriyle aynı gibi. Oyunların sadece sonlarına işte mesela sirtaki diyoruz. Mesela sirtaki aslında sirto dansı varmış. Aki eki ekliyorlar sonuna. Aki eki şöyle bir ek. Yani sevimlilik katıyor. Mesela Almanca'da da var. Bär ayı, Bärchen ayıcık gibi. İşte sirto, sirtaki şeklinde. Bizdeki işte kasap havası var mesela. O da nereden geliyor? Hasabi. Eskiden Osmanlı zamanında Arnavut kasaplar hasabi, kasap demekmiş Arnavutça zannediyorum. İşte hayvanları kesmeden önce işte onun önlerinde bir oyun oynuyorlar. Oyun esnasında da diz çöküyorlar. İşte vicdanlarını rahatlatmak için keseceğiz diye. İşte o oyunu oradan görüyor. O öbür oyunu oradan görüyor. O sonuna bir ek ekliyor. O yanına bir şey koyuyor. İşte Osmanlı'yla 400 yıl beraber yaşamış. O onun yemeğini görmüş. O imam bayıldı diyor. Ya imam işte bizim imam, bildiğimiz imam. Patlıcanı ortadan kesersen, ikiye bölersen, içine kıyma koyarsan aynı uzanmış imamın cübbesi gibi duruyor patlıcanın morları. İmam bayıldı oradan geliyor. Buradan bir bisikletçi geçti. Bisikletçi değil, bisikletli geçti. Şunlara bakın ya. Ya ne yapıyorsunuz? Siz hepiniz tarçın mı yedi anneniz sizi doğururken? Oradan bak ananız bağırıyor valla. Yok ki size verecek keşke bir şeyim olsa. Var da yok yani. Sen ona bakma, ben bir şey yapmayacağım. Hala gelecek misiniz? Breakfast, panorama salat, omlet. Kalimera. Kulaklık takmış, duymuyor ki. Evet, bugün için kamp yerimi seçtim. Aslında yola yakın ama bu da benim yadigar çadır. Gezmediği, görmediği, yatıp kalkmadığı yer yok. Çadırda yatmanın da bir avantajı da insan erken hava kararınca çünkü ne dolaşıyorsunuz, ne geziyorsunuz, ne erken uyuyorsunuz. Sabah da bir o kadar erken kalkıyorsunuz. Günden kazanç oluyor. Şimdi çadırı ben hava kararmaya yakın kuracağım. Onun sebebini sonra söylerim.
Şimdi bir sessizlik lazım bana. İki ağaç, bir hamak. Zula'da bir Nikos Kazancakis'in zorbası. Yer gök perfect. Bir de şu yukarı bakayım. Acaba daha uygun bir yer var mı? Aha. Bu yolu temizlerdim ama ben burada üstünden traktör geçse kimsenin ruhu duymaz. Filmle ilgili, kitapla ilgili. Bu kitapta ben neyse şey vermeyeyim. Zaten filmi de var. Burada bu film, bunun filmi 1964 yılında zannediyorum Girit Adası'nda çekiliyor. Orada geçiyor hikaye. Zorba bizdeki Türkçe karşılığı zorba değil. Adamın adı Zorba. Bunu biliyorsunuz kimdi canlandıran? Hatta Meksikalı, Amerikan ama Meksikan asıllı Anthony Quinn. Gerçi onu da hep herkes bu filmden dolayı Yunanlı diyebilir ama değildir. Hatta şurada Sirtaki oynarken resmi var. Yani Sirtaki onun sayesinde diyebilirim ki dünyada tanınır hale geldi. Hani bir şeyin olması ayrı, tanınması ayrı. Bu filmde Zorba, çok size spoiler vermeyeyim ama yani ileri yaşta, yani benim yaşımda aslında insanın böyle bir arkadaşı olması lazım. Gerçekten biraz ne derler, azgın keçi sendromu yakaladım kendisinde ama aslında iyi niyetli biri. Evet, bunu bitireyim ben. Hamağı kuracağım bakalım. Hamağı da ilk defa kuruyorum. Aldım, hiç kurmamıştım. Gözüme kestirdim ağaçları. Bitmese de olur yani, sadece şu ambiyansa uygun okuyayım yeter. Evet, benim hamak burada. Bu şekilde. Cibinliği de var. Bak. Uyku tulumum var içeride. Onun altında sürpriz pemboş ipe takıldı. Sürpriz pemboş yatak. Alttan soğuğu keser. Bu da var. Üzerime şimdi bir montum var. Kapşonu da var. Onu da giyersem herhalde ben çadır kurmam. 18.11, 18.51. 7'ye geliyor. Zaten bir saate kadar hava karar. Evet. Herkese iyi akşamlar. Sabah görüşürüz. Ne yapsam, ne yapsam, bir hamak alıp sallansam, kurtulur muyum bunalımdan, Samos'ta sallansam. Merhaba Kalimera. Birisi yani hamakta yatacaksın, güne yeniden doğmuş gibi başlayacaksın deseydi inanmazdım herhalde. Evet, toplandım biraz. Yola çıkacağız. Yol beni, ben yolu bekliyoruz.
Evet, unutmayayım. Şuraya çöpümü bıraktım uzağa da. Yani aslında yolda gelirken köylerde bir sürü çöp tenekesi hatırlıyorum ama çöpüme öyle sahip çıktım ki atamıyorum. Herhalde götüreceğim ben memlekete. Çöpünüze sahip çıkın. Arkanızda kötü imza bırakmayın. İmzadan karakter bile tahlil ediyorlar. Evet, çıkıyoruz. Bir de hamak yapalım. Kalemimi kaybettiğim için ya da bulamadığım için. Buradan bir bisikletli geçti. İşaretimizi yaptık. Şu köyün yerine bakın, görebiliyor musunuz? Tam şurada, tam elimin ucunda. Ne kadar güzel yerde. Şurada minnak bir köy. Çok güzel. Şurada da bir köy. Bu da yolumuz. Adaya bir nevi hizmetimiz olsun. O kadar geziyoruz. Bu kese böcekleri çok zararlı. Hem insan sağlığına da çok zararlı. Türkiye'de de çok mücadele ediliyor. Yani görürseniz ağacı kurutmadan bu şekilde imha edin. Ben şimdi imha edeceğim. Küçük bir yol arası lezzet durağı. Yani nerede duracağınız belli olmuyor. Mecburen yanınızda bir şeyler taşıyorsunuz. Geç kahvaltı.
Oh, nasıl bir mistik koku var içeride, anlatamam. Eşyalar. Her yer bembeyaz. Bakalım. Burası da böyle. Tepede kilise galiba, değil mi? Oraya nasıl çıkıyor insanlar ya? Değişik bir bayrak var ama anlamadım. Burası da böyle. Buranın fiyatını söyleyeyim merak edenlere. 31 nokta küsur euro. 31,40 mıydı? Aslında ben burayı bilmiyordum. Bir saat önce Booking'den rezervasyon yaptım. Neyse, eşyaları taşıyorum. Görüşürüz. Kahve hemen şimdi, yoksa uyuyacağım. Hazırladım. Pişireceğim. Yunanistan'da balık fiyatları. Mehmet amcanın kahvesi. Şimdi burada oturuyorsunuz, bir yere kahve içeceksiniz. Siz diyorsunuz ki Turkish Cafe. Garson da sırtını yarım dönüp giderken Grek kafe diyor, gidiyor. Hayır kardeşim, Türk kahvesi dedim. Sen Grek kafe dedin. Ben şimdi Grek kafe nasıl oluyor bilmiyorum ki. Neyse. Dışarıda da içeriz ya, sorun değil. Taşıyor, taşmakta olan. Ay sonunda. Mehmet amca bu işi biliyor. Size de afiyet olsun. Şunu arıyordum. Oteldeymiştim. Nefis bir şey ya. Anlatamam. Bir de buralarda kamp tüpü bulabiliyorsunuz. Kamp tüpü var ama yani her markette var aşağı yukarı. Ben hepsinde gördüm. Ama kamp alanı yok adalarda. O da enteresan. Bu gezen koyun. Bu oturan koyun. Yoğurt. Biz gezeni alalım. Bir de adalarda mas denilen şöyle göstereyim. Ben hep gerçi şöyle görüyordum. Mastik, yani sakızlı gazoz var.
Ben bir kere kaç sene oldu, çok yorgundum yine bisikletle adanın birinde. İçmiştim. O zaman çok hoşuma gitti ama bayağı da aldım. Sonra böyle toprağımsı bir kokusu var. Aslında doğal bir koku ama tercih de edilebilir. Kimisi de beğenebilir. Sakızlı gazoz. Bizim kırmızı çizgimiz olan poşet parası Yunanistan'da yok. Hem de poşeti şöyle bakıyorum. Böyle lateks eldiven gibi sanki. Herkese günaydın. Bugün adada dördüncü günüm. Karlovasi'deyim artık. Burayı gezeceğiz bugün. Önce kahvaltıya ineyim. Ondan sonra tekrar görüşmek üzere. İlginç, sabah kahvaltısı biraz ilerideki oteldeymiş. Bisikleti de akşam buraya bağlamıştım. Sağ salim duruyor. Şimdi o otele gidiyorum. Yoğurt. Sabah yoğurt. Bu nedir? Sabah fasulyesi. Çoğunluk Türk misafir. Dolayısıyla et ürünleri, peynirler tükenmiş ama et ürünleri olduğu gibi duruyor. Anladınız siz onu. Bir zengin kalkışı yapalım hemen. Şimdi ayrılıp hemen odamı toplamam lazım. Çünkü 11'de çıkacağım. Oteli terk ediyoruz 11'de. Arkasından da şu Karlovasi'yi 5'te gemimiz. Bir önümde 6 saat, bir saatte erken alayım. 5 saat hallaç pamuğu gibi atalım buraları. Thank you. Ciao. Ciao.
See you tomorrow. Bye.
Hoşça kal.